Çerkeş Dernekler Federasyonu olarak öncelikle e, otuz beş başarılı öğrencimize burs vermek istedik. Şükür bu ay beşinci taksini yatırıyoruz. Sonrasında yönetim kurulu kararımızla soğuk kışa sıcak el diyerek Çerkeş'te yaşayan elli beş ihtiyaç sahibi öğrencimize bot ve mont hediye edelim dedik. Şükür bunları da getirdik. Milli Eğitim Müdürlüğümüze teslim ediyoruz. Lakin bundan sonra da bu programlarımız hep devam edecek. Sürekli bu sosyal yardımlaşma ve dayanışma programlarımızı gerçekleştireceğiz. Fakat bunun için siz kıymetli hemşehrilerimizin maddi ve manevi desteğine ihtiyacımız var. Bu konuda bütün hemşehrilerimizi duyarlı olmaya davet ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu bir okul abi. Bize listesi verelim. Onlar muhtemelen bir okulun anaokuluydu.
Sen bunu ayrı
Şu da şöyle. Bu da anaokulu. Bu bir grup.
birbirine bağlı.